İyi geceler canlarım, iyi geceler güzellerim. Ülkemizde kimileri hiç rahat durmuyor. 2019 yılında iç savaş çıkma ihtimalinden söz ettiği için sevgili Erol Mütercimler kardeşimi eleştirmiştim, hatırlarsınız. Bunların hoş öngörüler olmadığını, Türkiye'de iç savaş tehlikesinin olamayacağını falan söylemiştim. Ama sonraki gelişmeler öyle olmuştu ki, öylesine hızla ilerlemişti ki bir sohbetimde Erol Mütercimler kardeşimden özür dilemiştim. 2019 yılda belki iç savaş çıkmayacaktı ama ondan sonraki birkaç yılda en azından iç savaş zorlanacaktı. Belli olmuştu. Sevgili mütercimler galiba sadece iç savaş tehlikesinin süresini, zamanını biraz öne çekmişti. Nereden çıktı? Canlarım, güzellerim, bir ülkeyi karıştırmak istiyor musunuz? Öncelikle tabii ki biliyorsunuz mezhep tartışmasını ortaya koyacaksınız. Türkiye bunları yaşadı. Biz 1960'lı 70'li yıllarda mezhep tartışmalarını değil, sağ sol tartışmalarını yaşadık. Bu sağ sol tartışmalarından, yani komünist, sosyalist ve karşısında İslamcı ve milliyetçi, yani siyasal İslamcı ve siyasal milliyetçiler arasında bir tartışma başlattı. Kim başlattı? Pek çoğuna sorarsanız devlet başlattı. Evet, pek çoğu bunun devlet tarafından başlatıldığını iddia etti. Devletin bir kurumu tarafından. Devletin kurumunun adını vermenin anlamı yok. Nedense hemen iyi saatte olsunlar harekete geçip insanlara hapse bile atıyorlar. O nedenle o kurumun adını vermeyeceğim. Ama 12 Mart'ı o kurumda görevli olduğunu bizzat kendisi açıklayan ve saygın bir profesör olarak hayata veda eden bir dostumuz, bir büyüğümüz açıklamıştı. Bütün dünyaya duyurmuştu biliyorsunuz. Evet, profesör olmuştu daha sonraları dostumuz. Kaybettik. Sevgili kızlarından biri halen Türkiye'nin en saygın kanaat önderlerinden bir başka profesör. Kim olduğunu zannediyorum anladınız. Ama kurumun adını veremiyorum. Vermiyorum. Vermeyeceğim. Suçlanabilirim. Oysa dönün 1970'li yıllara, dönün 1980'li yıllara başlarına hep göreceksiniz ki Türkiye'deki bütün anarşinin temelinde ajan kullanılmış. Kim kullanmış? İşte o devletin kurumu kullanmış. Demek ki ya devlet bunu bilerek kullandırdı ya da o kurumu yönetenler bunu bizzat bilerek bilhassa yaptılar. Bilmiyorum. Neyse, öyle ya da böyle. Sonra biliyorsunuz Kürtlerle Türkler kavga ettirilmeye çalışıldı. Etle tırnak gibiydik. Hepimizin ailesinde Kürt gelin, Kürt damat, Biz yani kendimizi Türk hissedenlerin ailelerinde Kürt damat, Kürt gelin, pek çok Kürdün evinde de haliyle Türk damat, Türk gelin vardı köken olarak. Biz Türkler kimlerdik? Aslında pek çoğu köken olarak Türk olmayan ama Müslüman olduklarından dolayı ve uzun yıllar Balkanlarda yaşadıklarından dolayı Balkan etnisitesinden geldikleri halde kendilerini Türk kabul edenler ile Karadeniz'in pek çok bölgesinde keza kendisini Kürt, Türk addeden yurttaşlarımız vardı. Oysa Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'de hepimizi bir tek çatı altında buluşturmuştu. Ne mutlu Türk'üm diyene çatısıydı bu. Bakın, Türk çatısı değil. Ne mutlu Türk'üm diyene çatısı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Türk'üm diyebiliyorsanız siz çok mutlu olanlardan biriydiniz. Demezseniz de bunun bir suçu yoktu. Ne zamana kadar? 1970'li yıllara kadar. 1970 yılından itibaren ve ondan önce de zaten aslında Kürdüm demek yasaktı Türkiye'de. Evet, Kürdüm demek yasaktı. Biz insanların kendileri etnisitelerinden bahsederken, kimliklerinden bahsederken Kürdüm diyebilmelerini rahmetli Turgut Özal'a borçluyuz. Turgut Özal bunu toplumu kaşımak için yapmadı. Aksine toplumu kaşıyanların karşısına bırakın isteyen istediği gibi kendi alt kimliğinden söz etsin diyerek yaptı. Tutturamadılar canlarım. Türk-Kürt savaşını çıkaramadılar. Ama vahşi, acımasız, barbar bir terör yarattılar. Ve ne yazık ki pek çok siyasal İslamcı ve siyasal milliyetçi o teröre Kürt terörü deme edepsizliğinde bulundular. Kürt terörü dediler. Hayır, öyle değildi. Bakın mesela ben size bir örnek vereyim. Murat Çelik. Murat Çelik. Sanıyorum halen Demirören Holding'de çalışıyor. Çünkü Vatan Gazetesi'nde görevliydi. Vatan Gazetesi kapandıktan sonra zannediyorum Milliyet'te ama bir yerlerde yani Demirören Holding'de görevli. Sevgili Murat Çelik 1983 yılında Star Gazetesi'nin Ankara temsilcisiydi. Cem Uzan'ın seyahatlerinden birinde beraberdik. Samsun'da beraberdik. Samsun Büyük Otel'de Cem Uzan sadece basın mensuplarıyla bir görüşme yaptığında Kürt sorunu dedi. Ben hemen müdahale ettim. Gazeteciler yanında. Şimdi aklımda bir tek Murat var orada olanlardan. Onun için söylüyorum ve yaşıyor. Allah daha uzun ömür versin. Zaten çok genç, benim çocuğum yaşında, oğlum yaşında.
Dedim ki Cem Uzan'a, Cem Bey, çok yanlış bir söylem bu. Bu söylem Türkiye'yi böler. Türkiye'de Kürt sorunu dediğiniz zaman sanki Kürtler bu ülkenin sorunuymuş gibi anlaşılıyorlar. Nitekim kendini bilmez çok sayıda gazeteci ve siyasetçi ve hatta halk Kürt terörü diyor PKK terörüne. Beyefendi, naçizane size uyarım, bu dili, bu üslubu kullanmayın. Çünkü Türkiye'de Kürt sorunu yok. Türkiye'de Kürtlerin sorunları var. Devlete ve siyasi partilere düşen Kürtlerin bu sorunlarını çözmektir dedim. Sevgili Muratçım, hatırlıyorsundur canım kardeşim herhalde. Çok büyük ihtimalle orada bana o anda kızanlardan biri de belki de sendin. Çünkü bana çok kızıyorlardı. Ben böyle garip garip müdahaleleri olan birisiydim. Soru sormaktan daha çok sanki Cem Uzan'ın yanlışlarını düzeltmekten sorumlu danışmanlarından biriymiş gibi davranmıştım. Ama benim yapımdı bu. Değişecek bir insan değilim. Bakınız, aynı hatayı çoğu zaman daha sonraları Recep Tayyip Erdoğan da yaptı. Sonra barış döneminde Recep Tayyip Erdoğan barış süreci döneminde o hatasından vazgeçti. Kürtlerin de sorunları olduğunu söylemeye başladı. Ama ne zaman ki onun Kürtlerin de sorunları olduğunu söylemesi Devlet Bahçeli tarafından istismar edildi ve barış süreci HDP ile MHP'nin oylarını artırırken AKP'nin oylarını aşağı düşürdü. Sayın AKP Genel Başkanı işte o gün kendisinden devlet adamı olmayacağını tam anlamıyla gösterdi. Devlet adamının gerekliliğini yerine getirmektense, yani olduğu yerde durabilmek gücünü göstermektense siyaseten kaybettiği kuşkusu ve korkusuyla o masayı devirdi. MHP ile yola devam etti. Canlarım, bunlar benim değil sadece, Türkiye'nin gerçekleri. Arşivlere girip baktığınız zaman benim ne kadar haklı olduğumu göreceksiniz. Aslında istenen şuydu. Türkiye'nin başbakanını, Türkiye'nin cumhurbaşkanını hemen barış masasından hızla uzaklaştırmak, onu seçimlerle korkutarak HDP'yi karşısına almak, MHP'yi yanına çekmek. Aksi halde MHP elbette ki o günün şartlarında yükselerek gidiyordu. Oysa korkmasaydı, Erdoğan korkmasaydı, çekinmeseydi, seçimlere gitseydi yine o kadar oy alacaktı. Yani %41 oy alacaktı. Ama en azından aldığı %41 oy onu Türkiye'de kalıcı barışı isteyen başbakan olarak bütün dünyada güven sağlamasına sebep olacaktı.
Recep Tayyip Erdoğan'a duyulan güven 2014 seçim, 2015 seçimlerinden önce Devlet Bahçeli ile birlikte yol yürümesinden sonra bitmiştir. Bitti. Son 5 yıldır dünya, gelişmiş dünya ülkeleri AKP Genel Başkanı'na hiç güvenmiyorlar canlarım benim. Ve derken geldik bugünlere. Şimdi sağ sol çatışması olmadı. Kürt, Alevi, Sünni çatışmasını başaramadılar zaten. O çok kısa geçti. Birkaç sene yapmaya çalıştılar. Başbakan Ecevit'ti. Gerçekten samimiyetle üstesinden geldi. Halkımızı birleştirdi. Ama onun üzerine de bu sefer tekrar yeni baştan sağ sol çatışmasını körüklediler. Yani siyasal İslam, siyasal milliyetçilik ve komünizm ve sosyalizm ve hatta Kürtçülüğü kaşımaya çalıştılar. Bu üç çatışma Türkiye'de iç savaş çıkaramayınca, 2019'da da iç savaş çıkarmayı başaramayınca şimdi görüyorum, bakıyorum ki Türkiye'de çok rahat sokaklara dökülebilecek bir grup var. Çok rahat. Çünkü hakikaten gözleri çok kara. Kim bunlar? Herhalde sayılarının yüz binlerce olduğu söylenen gayler, lezbiyenler, transseksüeller. Din uleması kim olduğu önemli değil. O adamın adını ağzıma almak istemiyorum. Açık konuşayım. Çünkü 2 senedir yaklaşık 1,5 senedir o arkadaşla ilgili söylediklerinde haklı çıkıyorum. O arkadaşın, o ulemadan birisinin Türkiye'de toplumu kaşıyarak dindarlar ve dindar olmayanlar, dinsizler arasında bir çatışma çıkartmak istediğini, böylece de hazırlanmış bazı iktidar yandaşı, iktidara yakın, kim bilir belki de muktedir tarafından beslenen, yetiştirilen sivil silahlı milislerin ortalığa dalıp dehşet saçacaklarını anlatıyorum. Farkındasınız değil mi? Söylüyorum. Hiç korkusuzca söylüyorum. Neden korkayım ki? Bu devlet hepimizin. Bu ülke hepimizin. Ve bu devletin sahipsiz olmadığını hepimiz biliyoruz. İşte o arkadaş, o din uleması, onda da başarılı olamadı. Çok eleştirdim. Hatırlayın, çok eleştirdim. Hele biri vardı ki atamıza, bu ülkenin kurucu babasına etmedik hakaret bırakmamıştı. Ve o hakaret eden nalet adam ölmeden önce o ulema devletimin resmi üniformasını giyerek o müptezeli, o müptezel cumhuriyet ve demokrasi düşmanını, o müptezel Atatürk düşmanını evinde ziyarete gitmişti. Hatırladınız değil mi kim olduğunu? Biliyorsunuz. Boş verin. Ve tabii dibi düşmüş biri. Böyle insanlara ben boş testiler vardır ya, su tutmaz. Niçin su tutmaz? Çünkü dibi düşer testinin. İçine ne kadar su koyarsanız koyun o testi su tutmaz. O tür testlere dibi düşmüş testi derler canlarım. Tabii ki benim sözünü ettiğim kişi de dibi düşmüş bir testi gibi.
Son günlerde çıkarılan kavga eşcinsel yurttaşlarla ilgili. Evet, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları bunlar. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları olarak bütün sorumluluklarını yerine getirenler. Askerliklerini yapanlar, vergi ödeyenler, devletin kanunlarına saygı gösterenler. Bu insanların yeryüzünde, daha doğrusu Türkiye'deki pek çok salgın hastalığı müsebbibi olduğunu söyledi dinden sorumlu biri. İftira attı. Neden iftira? Çünkü bugüne kadar bilimin o insanların dünyada salgın hastalıklara sebep olduğunu, yani koronavirüse falan sebep olduğunu açıklayan bir tek laboratuvar bilgisi yok. Bir tek laboratuvar bilgisi yok. Ne var? Adamın söylediği kendi penceresinden doğru. Evet. Kutsal kitaplarında hem İslam'ın hem Hristiyanlığın hem Museviliğin kutsal kitaplığında lezbiyenlik, trans, o zamanlar transseksüellik yok. Lezbiyenlik ve eşcinsellik günah olarak tanımlanıyor. Günah olarak tanımlanıyor. O din uleması eşcinselliği, lezbiyenliği, transseksüelliğin günah olduğunu söyleyebilirdi. Hiç kimsenin de lafı olmazdı. Neden? Canım, dine göre bir şey günahsa inananlar için zaten günahtır. Haliyle o dindarlar o eylemi yapmayarak günahtan kaçınırlar. Ama benim devletim, bizim devletimiz laik bir devlettir. Günah işlemeyi suç saymamıştır. Kutsal kitaplarda günah olarak tanımlanan hiçbir eylem Türkiye Cumhuriyeti hukukunda ya da kanunlarında, ceza kanununda suç olarak tanımlanmaz. O nedenle ulemanın eşcinsellik, lezbiyenlik, transseksüelliği günah olarak açıklamasının hiçbir sakıncası yok benim penceremden. Benim penceremden. Ya adam inandığını söylüyor tabii ki. İnandığını söyleyecektir. Ben nasıl inandığımı söylüyorsam din konusunda, nasıl gerektiğinde din insanlarını eleştiriyorsam, din insanları da kendi kitaplarında yazdığı şekilde ayetleri alacaklar, açıklayacaklardır. Falanca eylem günahtır. Onlar diyebilir. Donsuz gezmek günahtır diyebilir. Doğrudur. Donsuz gezmek, her yerde donsuz gezmek günahtır ve çıplaklar kampı hariç toplum içinde donsuz gezmek aynı zamanda suçtur. Ama her yerde suç değildir. Bu nedenle günahla suç aynı şey değildirler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti eşcinselliği suç olarak kabul etmiyor. Lezbiyenliği de suç olarak kabul etmiyor. Zinayı da suç olarak kabul etmiyor. Transseksüelliği de suç olarak kabul etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarında eşcinsellik, lezbiyenlik, transseksüellik suçtur diye bir madde yok.
Zina suçtu AKP dönemine kadar. 2004'te AKP Avrupa Birliği ile müzakerelere başlayınca biliyorsunuz Avrupa Birliği tam üyeliğin şartlarından biri insanların yaşlarının tutması durumunda birbirlerinin rızası ile, yani reşit insanların rızayen birbirleriyle cinsel münasebetlerde bulunabileceklerini, birbirleriyle aynı evi paylaşabileceklerini ve bunun zina sayılmayacağını kabul etti. Hem de AKP döneminde kabul edildi bu. Demek ki günah mı? Evet, kutsal kitaplara göre günah tabii ki. Neden günah diyorsun diyebilir miyiz? Ben demem. Demem. Ona bakarsanız benim anneciğim de zinayı kabul edenlerden. Yani suç, günah olarak kabul edenlerden. Günah olarak kabul edenlerden. Ben anneciğime bunun suç olmadığını anlattığımda onun mesela pek hoşgörüsü olmuyor her şeye rağmen. Ama oğlum diyor. Tabii anneciğim, sen diyorum kendi inançlarım çerçevesinde haklısın. Çünkü senin inandığın kutsal kitabın, mübarek kitabın zina olarak tanımlamış onu. Ama bizim kanunlarımız geçerli bugün diyorum. Bizim kanunlarımız zinayı suç olmaktan çıkardı anneciğim diyorum. Şimdi son zamanlarda o da bana bu konularda daha hoşgörüyle bakıyor canım annem benim. Ama güzellerim, din uleması günahtır demedi ki. Günahtır deyip geçebilirdi. Ne dedi? Eşcinsellik lanetlenmiştir ve bütün salgın hastalıkların müsebbibidir dedi. Ya bu ülkede dizinin üstünde etek ya da kısa pantolon, hani şort, mini şort giydiği için kadınlarımıza saldıran, onları darp eden, öldürmeye kalkan, hatta linç etmeye kalkışan kökten dinci yüz binlerce yobaz yaşıyor. Yüz binlerce yobaz yaşıyor. Ya oruç tutmayan adamları kesmeye kalkan yobazlar var bu ülkede. Bu ülkede IŞİD'in yaptıklarının doğru olduğunu savunan ve kamuoyu araştırmalarında oranları %6'ya, %7'ye yakın çıkan, milyona yakın demek ki, değilse bile 700-800 bin kökten dinci var. Kökten İslamcı var. Ya bunlar hazır kıta eşcinselleri, lezbiyenleri, transseksüelleri yok etmek için bekliyorlar. Ne bekliyorlar? İşaret bekliyorlar. Bu bir işaretse ne yapacağız? Bu bir işaretse ne yapacağız? Yarın bir gün bunlar eşcinsellerin, lezbiyenlerin, transseksüellerin kapılarına tıpkı Hitler döneminde Almanya'da olduğu gibi Yahudilerin kapılarına konulan çarpılar gibi çarpılar koymaya başlarlarsa, ya bu lezbiyenlere, transseksüellere, eşcinsellere öldürme kastıyla saldırmaya başlarlarsa, yarın bir gün gece yarıları sokaklarda eşcinsellerin, lezbiyenlerin, transseksüellerin cesetlerine rastlanırsa, bunun hesabını kimden soracağız canlarım? Bunun hesabını kimden soracağız?
Gelelim öbür tarafa. Bakınız, bir din ulemasının kendi kitabında günah olarak tanımlanan bir eylemi günah olarak tanımlamasının hiçbir sakıncası yok. Ama lanetlemesi elbette nefret suçudur. Nefret suçudur ve derhal yargılanması gerekir. Yani birilerinin makamı mevkii ne olursa olsun başka birilerinin lanetlendiğini söylemesi, bütün salgın hastalıkların müsebbibi olduklarını iddia etmesi, bilime rağmen böyle bir bilimsel gerçekçilik olmadığı halde iddia etmesi suçtur ve yargılanmalılar. Ancak o ulemayı eleştirenlerin de dikkat etmeleri gereken bir husus var. 1400 sene önceki bir inancı eleştirebilirsiniz. 2000 sene önceki bir inancı eleştirebilirsiniz. 4000 sene önceki bir inancı eleştirebilirsiniz. Bütün dini inançları eleştirebilirsiniz. Benim penceremden de, hukukumuzun penceresinden de evrensel hukuk ve hatta bizim yerel hukukumuz, milli hukukumuz açısından da sakıncası yok eleştirmek. Ama bir inancı aşağılarsanız o inanç sahiplerine alay etmeye, hakaret etmeye, hatta küfretmeye başlarsanız bu işin sonu iş kargaşadır. Aman, aman arkadaşlar, aman. Eşcinselleri lanetlenmiş ve bulaşıcı hastalıkların müsebbibi gösteren geri kafalarla, yoz yobaz kafalarla mücadele edelim. Onları kınayalım, eleştirelim. Ama onların yüzünden bir dini ya da dinleri aşağılamaya hiçbirimizin hakkı yok. Aman arkadaş, aman. Eğer biz inananları aşağılarsak, inananlar da inanmayanlara aşağılamaya başlarlar. Kürt-Türk savaşı çıkaramayanlar, Alevi-Sünni savaşı çıkaramayanlar, komünist sosyalistlerle faşistlerin arasında, yani siyasal milliyetçilerle siyasal İslamcılar arasında savaş çıkaramayanlar, bu sefer inananlarla inanmayanlar arasında öyle bir savaş başlatırlar ki aklınız durur. Ve ondan daha önce daha kolayı, zaten protest kimlikleri, kişilikleri olan, canlarını bile hiçe sayacak kadar protesto yetenekleri olan o insanları sokağa çıkmaya tahrik ederseniz bundan sorumlu olursunuz. Doğacak bütün her türlü zarardan sorumlu olursunuz. Ölümlerden, yaralanmalardan sorumlu olursunuz ve bunun hesabını mutlaka verirsiniz. Ama mutlaka verirsiniz. Ha belki bugün yarın vermeyebilirsiniz ama gelecekte mutlaka sigaya çekilirsiniz. Hesaba çekilirsiniz. Bunu da benden söylemesi. Dikkat! Bu ülkeyi karıştırmaya, bu ülkenin kardeşliğini bozmaya, Bu ülkede bir iç savaş çıkarmaya hiçbirinizin gücü yetmeyecektir. Hem de buna demokratik yollardan engel olacağız. Haberiniz olsun. Canlarım, güzellerim benim. Hoşça kalın.